Merhaba değerli izleyenler, Mercek programının yirmi altıncı bölümünde Merceğin gününde, pazartesi gününden herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar. Değerli izleyenler, geçtiğimiz hafta yayınlamış olduğumuz Mercek programının yirmi beşinci bölümüne göstermiş olduğunuz teveccühten, ilgi ve alakadan dolayı çok teşekkür ediyorum. Bazen hiç umulmadık anlarda umulmadık sorular sorulur. İşte Mercek yirmi beşte öyleydi. Aslında cevabını bildiğimiz soruları sorduk. Mercek yirmi dörtte, yirmi beşte tekrar ettiğimiz ve bugün de biraz daha sorunun dozunu artırarak Aksaray Belediye Başkanı Evren Dinçer'e soruyoruz. Sayın Dinçer, doktora tezine yardımcı olan H K'nın tezi kendisi mi yazdı yoksa Bursa'daki oğlu mu yazdı? Yine senin doktora ünvanı alman için yazılan tezin yazan, daha doğrusu yazdığını iddia eden H K'nın kızını işe aldın mı almadın mı? Soru çok basit. Yine tekrar ediyorum, geçtiğimiz programlarda birçok defa tekrar ettim. Aksaray Üniversitesi Teknopark karar defteri nerede? Yine tekrar ediyorum, ATSO Başkanı Ahmet Kocaş, Hisarcıklıoğlu tarafından düzenlenen Kuzey Kıbrıs'ta gerçekleşen programa kimle gittin? Bu gittiğin kişi ATSO üyesi miydi? Bu masraflar ATSO'nun cebinden mi çıktı, kasasından mı çıktı? Bu sorulara cevap arıyorum. Değerli izleyenler, bizim şahsi derdimiz değil bunlar. Bunlar hani kendi derdim değil, kamuoyunun derdini soruyorum ben. Bir yerde birileri defter kaybedecek, karar defterini kaybedecek, birileri su getiremeyecek, kendi doktora ünvanını alması için tez yazdıracak, birilerini işe alacak, birileri yanındaki biriyle Kıbrıs'a gidecek, toplantıya gidecek. Ama bunlar benim şahsi meselem değil. Ve hiçbir zaman bunlar benim şahsi meselem olmadı. Bizler kamuoyu adına konuşuyoruz. Ve bunları söylerken sınıf atlama gibi derdim yok. Çünkü sınıflandırmaya, insanlar arasındaki sınıflandırmaya karşı olan birisiyim. Hükümetlerin, yöneticilerin adamı da değilim. Elbette bir siyasi düşüncem var. Bunu her yerde açıkça söylüyorum ki birçok kişi biliyor siyasi düşüncemi. Bir tane oy hakkım var. İnsanlar bizden holigan olmamızı mı istiyor? Ne yapalım? Körü körüne hola hula diye körü körüne bu insanlara ya işte yanlış yapmıyorsunuz, doğru mu yapıyorsunuz diyelim. Görünen bir yanlışı söylemek boynumuzun borcu. Galip olanın, e, zenginin sesi gür çıksın da mağlup olanın ya da fakirin sesi az mı çıksın? Garibanın sesi az mı çıksın? Bunu mu istiyorsunuz? Tabii ki hayır. Bunu yapamayız. Bizlerden bunu istiyorsanız.
Yani bu durum öyle bir oluyor ki akşama kadar oruçsunuz, sonra kafirin evinde iftar açıyorsunuz. Kafirin sofrasında. Hiç bana göre olan bir şey değil. Hiç bana göre olan bir şey değil. Diyorlar ki e niye bu soruları soruyorsun? E soruyorum. Cevabını bildiğim sorular. Çünkü ben cevabını bildiğim soruları sorarım. Karşı taraf ne cevap verecek ya da cevap verecek mi, veremeyecek mi diye. E diyorlar tek başınasın, mücadele ediyorsun. Evet, siyasi iktidarın en çok hoşlandığı bir durumdayız Aksaray'da. Aksaray Belediyesi'ni eleştiremeyen bir muhalefetle karşı karşıyayız. İktidar zaten en çok bunu ister. Konuşmayan muhalefet. Genel siyasette de yerel siyasette de Aksaray bazında söylüyorum. Ve haftalardır aynı cümleleri kullanıyorum. C H P ne yapıyorsun Aksaray'da diyerek. Tek bir eleştirin yok. Tek bir çıkıp konuşman yok. E sonra diyorlar ki ya bir sen mi varsın? Evet, bir ben varım. Geçmişe gidelim. İnandığımız dinin, İslamiyet'in başlangıcına gidelim. Hazreti Muhammed de tek başına değil miydi? Sadece yanında birkaç tane fakir fukarayla hareket etti. Sonra haklı olduğu ortaya çıktı. Peki ya Hazreti İbrahim? Babasına rağmen putları devirdi. Peki ya Mustafa Kemal Atatürk? Tek başına birkaç inanan arkadaşıyla yola çıktı ve Samsun, Erzurum derken Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu. Ankara'yı başkenti yaptı. Ve her şey tek başına oluyor aslında. Birileri bir şey söylüyor ve sonra bu kar topu gibi devam ediyor. Ve olağanüstü söylemiyoruz. Diğerleri söyleyemediği için bizim söylediklerimiz olağanüstü geliyor. Evet Evren Dinçer, soruyorum sana. Doktora ünvanını alman için tezi hazırlattığın kişi H K mı? H K'nın kendisi mi yazdı, Bursa'daki oğlu mu yazdı? Yine H K'nın kızını işe aldın mı, almadın mı? Soru çok basit Evren Dinçer. Bak daha da basitleştirdim ben sana bu soruyu. Yine Evren Dinçer. Şunu çok merak ediyorum, kamuoyu da bunu merak ediyor. Öyle iddialar dolanıyor ki bu konulara cevap hakkın olursa cevabını verirsen tabii ki yayınlarız. Aksaray Organize Sanayi Bölgesi üçüncü O S B'de parsel dağıtılırken üç bin başvuru yapılırken sanayici ve üretim yapmayan yere parsel verilmemesine rağmen, yani şart olarak diyorsunuz ki sanayici ve üretim, üretim yapacak kişilere verilecek diye. Bu şart var. Peki çok yakın bir sürede kurulan bir şirkete yedi bin metrekare kare alan verildi mi verilmedi mi? Bunun referansı sen misin değil misin? Şu anki bu arsanın durumu ne?
Bu arsanın verildiği kişi ve arsayı alan kişi A İ K H K'nın kardeşi mi? Evet. Buyur Evren Dinçer, haydi açıkla. Bu arsanın alımında senin bir rolün oldu mu, olmadı mı? Soruyorum. Yine devam ediyorum Evren Dinçer. Aksaray Belediyesi'nde tez döneminde Özel Kalem Müdürlüğü'nü H K kardeşi A İ K birlikte gelsin tatlılar gitsin meyveler durumu oldu mu olmadı mı uzun bir süre? Belediyeyi çiftliğe deyim yerindeyse ta, e, hani anlatımda e, sürçülisan olmasın, deyim yerindeyse çiftliğe çevirdin mi çevirmedin mi? A K P il başkanı bu durumda rahatsız mıydı değil miydi? Aksaray Organize Sanayi Bölgesi üçüncü bölgesinde verilen parsel, arsa, yatırım amaçlı verilen arsa A İ K'ya veriliyor. Ne hikmetse Aksaray İl Özel İdaresi bir önceki Genel Sekreteri Hakan Bey tarafından, Hakan Bey'in döneminde Aksaray Helvadere Belediyesi'nin gölet karşısında İl Özel İdaresi tarafından özel idareye ait olan yer A İ K'ya kiralandı mı, kiralanmadı mı? Bir, kiralandı ise A İ K bu gölet karşısındaki özel idareye ait yerde herhangi bir işlem yaptı mı, yapmadı mı? Bir diğer iddia, yine soruyorum. Yine konuyu e, hakkında açıklama yapmak isteyenler olursa da aynı şekilde cevabını yayınlayacağım. Aksaray İl Özel İdare Genel Sekreteri Hakan Bey, Aksaray'da kaldığı evde kiracı olarak mı kalıyor? Kiracı olarak kalıyorsa bunun ev sahibi A İ K mı? Devam ediyorum Evren Dinçer. Kentsel dönüşümü yaptın. Kent dönüşümü var, kenti yok olmayan bir yer. Dönüşümde binaların de- değişim sadece. Buranın harfiyatlarını alan müteahhit dolgu olarak kimin fabrikasına götürdü bu dolguları? Fabrika sahibi bu parayı ödemesi gerekirken ödemeyi müteahhit yaptı. Aslında burada belediyenin uygu, e, uğramış olduğu herhangi bir zarar yok. Fakat burada bir kıyakçılık mı var sorusu geliyor aklımıza.
Evet Evren Dinçer, bu konuyla da sen ve muhatap müteahhit buyursun açıklama yapsın. Yine belediyede çalışan bir işçi bir yıllığına ücretsiz izin alıyor. İngiltere ve Hollanda'da bulunuyor. Orada bulunmasının amacı fast food dükkanlarını kontrol etmek. Peki Dinçer, soruyorum. Devlet memurusun, devlet memurluğundan belediye başkanlığına geldin. Bildiğim kadarıyla işletme tecrüben yok. İşletme tecrüben olsaydı ya da böyle bir durumun olmuş olsaydı hangi sektör içerisinde yer almak isterdin? Bu da kişisel bir soru. Peki sanayici ve üretici olmadığı halde O S B'den yedi bin metrekare yer alan kişi A İ K, aynı zamanda İl Özel İdaresi tarafından Helvadarı Gölet karşısında İl Özel İdaresi tarafından kiralanan yerde herhangi bir işlem yapmayan A İ K, aynı zamanda senin doktora tezinin yazan H K'nın kardeşi. Peki A İ K'nın WhatsApp yazışmaları ortaya çıksa, biliyorsunuz WhatsApp yazışmalarını on yıl saklamak zorunda. Neler ortaya çıkar? Çok merak ediyorum. Değerli izleyenler, Mercek programının yirmi altıncı bölümünde böyle birkaç konu anlatıp bir de programın sonunda bir beyin jimnastiği gerektiren bir soru soruyorum. Konuyla alakasız olarak kafamda bugün bir hikaye oluştu. Bunu da programın sonunda anlatmak istedim. Değerli izleyenler, şöyle bir gözünüzü kapatın, hayal edin. Hoş bir hayal değil de bir hayal edin. Kız kardeşinizin evli bir erkekle fotoğrafı olacak, bir gönül ilişkisi olacak. Bu fotoğrafı sana getirecekler ve sen de bu fotoğraf sonucunda o fotoğrafı getiren kişinin kız kardeşini işe alacaksın.
Böyle bir mantık sorusu. Ne yaparsın? Bu konu, sorunun konularla bağlantısı var mı yok mu konusuna ben tek kelime etmiyorum. Kim ne anlarsa. İşte hikaye bu. Beyin jimnastiği biraz çalıştıralım. Değerli izleyenler, Mercek programının yirmi altıncı bölümünün sonuna geldik. yirmi yedinci bölümü haftaya pazartesi görüşmek ümidiyle. Perşembe günü hafta ortası programında tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın.
Son dakika haberlerini ilk sen duy. Şehrin korkusuz haber portalı Aksaray Son Dakika nokta com.